Dururdu.
Kızlar isterseniz nikahın kırdanına geçelim.
Telefon numarası var mı?
Nikah şahidim Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman oldu.
Hmm.
Zaten girerken de Beşiktaş Marşı çaldı.
Sayın misafirlerimiz, çiftimizin nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle nikah şahitlerimizi alalım efendim. Sayın Yücel Bostanoğlu Beyefendi'yi alalım lütfen. Ve aramızda çok kıymetli bir şahidimiz var. Sayın Fikret Orman Beyefendi, Beşiktaş Kulüp Başkanı, Sayın Başkanımı da alalım lütfen.
Evet, şahitlerimizle beraber bakar mısınız? Buraya bakalım lütfen. Pardon.
Yanındaki beyefendi de eşimin nikah şahidi. O da çalıştığı iş yerindeki çok sevdiği bir abisi.
Ayrıca çok değerli şahitlerimiz Sayın Yücel Bostancıoğlu ve Sayın Fikret Orman Beşiktaş Kulüp Başkanımıza da başkanımıza da tekrar hoş geldiniz diyoruz efendim. Birbirinizle kendi arzu ve isteğinizle hiçbir teessüf etki altında kalmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz gelin hanım?
Ömrümün sonuna kadar evet.
Gelin hanıma teşekkür ediyoruz. Damat Bey.
Sonsuza kadar evet.
Damat Bey'e de teşekkür ediyoruz. Çok değerli şahitlerimiz Sayın Başkanım çiftimize duyduk mu? Şahit mi çiftimiz efendim?
Allah mutlu etsin diyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanımıza da.
Allah mutlu etsin.
Evet, değerli şahitlerimize de teşekkür ediyoruz efendim. Buyurun akdimizi imza ediyoruz efendim.
Burada e, Fikret Başkan nikahın sonunda size siyah beyaza aşık çocuklar e, bekliyoruz deyince eşim böyle bir bozardı orada, bir şey de diyemedi. <laughs> Ama oradan biri Galatasaraylı, Galatasaraylı diyor ama duymuyorlar. Bir gitti geldi, hiçbir şey diyemiyorum orada. Bir saniye izleteyim size hemen.
Değerli arkadaşlarımız, çok değerli şahitlerimizin, kıymetli konukları ve bizlerin huzurunda evlenmek istediğinizi bir kez daha beyan ettiniz. Ben de medeni kanun gereği Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Fazlı Kılıç'ın bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz efendim çiftimizi. Değerli konuklarımız, genç çiftimizin nikah akdini gerçekleştirdik. Kendilerini bir kez daha kutluyoruz. Kendileri için de, aileleri için de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Ben aile cüzdanımızı ve mikrofonumuzu değerli başkanımıza takdim etmek istiyorum. Başkanım buyurun. Çiftimize siz takdim edin.
Allah mutlu etsin. Bundan benimle beraber çalışıyor. Ee, bugün de burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Beşiktaş büyük bir ailedir. Ailemize bir damat geldi. Hayırlı olsun. Artık bundan sonra Beşiktaşlı siyah beyaza aşık çocuklar bekliyoruz sizden. Bu sevgililer gününde. Allah iyi günlerinizi hepimize göstersin. Tebrikler. Ben tabii ki kızıma veriyorum.
Ay yapıyor Galatasaraylı böyle ama hiç.
Başkanım, şöyle bir fotoğraf alacağım. Lütfen ayrılmayın. Beyefendi, size damat beyin yanına alalım. Evet. Buraya bakalım lütfen beraber. Bozmayınız efendim. Tekrar alıyorum. Bozmayın.
Şampiyon Beşiktaş başkanı.